Değerli dostlarım, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ortahisar İlçe Müftülüğü olarak Ulu Çınarlar Projesi kapsamında bir vefa ziyareti bir anlamda emektar hocalarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Dursun Kama hocamızı ziyarete geldik. Bizleri kabul ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız hocam?
Hocam önce bize bir fırsat bulup geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bizi hatırladınız, bir hatıra olarak geldiniz. Sağ olun, var olun.
Hocam ne kadar oldu emekli olalı? Ne zaman emekli oldunuz?
91'de emekli oldum hocam. 26 sene hizmetim vardır. 7 sene Rize Çayeli kazasının Beyköy nahiyesinde imamlık yaptım. 7 sene de Malbet Sandıktaş köyünde imamlık yaptım.
Yine Rize'de mi?
Gerisini de burada tamamladım.
Malpet dediğiniz yer
Rize hocam, Rize. Rize'nin gene.
Trabzon'da nerede görev yaptınız hocam?
Trabzon'da Tabakhane Camii'nde görev yaptım.
Kaç yıl orada göreviniz oldu?
Hocam 78'de buraya geldim. 91'de emekli oldum.
Aslen nerelisiniz hocam?
Aslen Çaykaralıyım.
Çaykaralısınız. Böyle tabii büyük hocalar of Çaykara'dan çıkıyor.
Çaykaralı. Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
Ama Trabzon'umuzun tabii her köşesinde çok kıymetli hocalarımız var.
Hamdolsun. Rabbi şükür. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Hafızlık yaptınız değil mi hocam?
Hafızlık hocam, 8 yaşında hafızlıktan icazet aldım. 9 yaşında Malatya Ramazanlığa gittim. Amcamın oğlu Müftü Ömer Kama var idi. Rahmetli oldu. Allah rahmet etsin.
Amin.
O beni getirdi. Oruç tutmam, bir şey yapmam. Öyle beni getirdi. Evlerde, camilerde mukabele okurdum.
Malatya'da.
Malatya'da, evet. Malatya'da. Sonra değişik yerde Ankara Bulatı kazasında Ramazanlığa giderdik ekseri. 65'te göreve başladım hocam. 65'te Cahili Numan Kama vardı rahmetli. Orada müftüydü. Onun vasıtasıyla beraber Büyükköy nahiyesine imamlığa başladım.
Hocam hafızlığı nerede yaptınız?
Hafızlığı Çaykara'da babamdan yaptım. Kıraatımı Hafız Ahmet, Kuru Hafız Ahmet var idi. Ömer Kama'nın abisi. Ondan talimimi yaptım. Çuparısa'nın ilk talebesi, Çuparısa Hoca'nın ilk talebesidir Ahmet Kama. Rahmetli.
Aşık Rüştü Kutlu Hoca Efendi.
Aşık Kutlu'nun ilk talebesidir Ahmet Kama.
Tabii Aşık Kutlu Hoca Efendi bu bölgeye damga vurmuş büyük bir hocamız.
Yani öyle de İstanbul'da hocası derdi ki icazet aldıkları zaman ilim Çaykara'ya Of'a gidiyor. Bu vesileyle beraber ilim Of'a gidiyor diye Aşık Kutlu hocamız çok değerli hocamız. Allah kanı rahmet etsin.
Amin.
Hocam, sizin kardeşiniz Rıfkı hocamız da tabii o da Diyanet'te görev yaptı.
Biz onun eserleriyiz. Evet. Aynı babamdan o da hafızlık yaptı. Aynı Diyanet'te görev yaptık. O da bizden birkaç sene sonra görev aldı. Bursa'ya gitmiş. Orada bir sene imamlık kaldı. Ondan sonra geldi. O da Rize'de Haydef denen bir yerde imamlık yaptı.
Kıymetli hocam, tabii 26 yıl görev yaptınız. Böyle unutamadığınız bir hatıranız mutlaka vardır. Bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi hocam şöyle, hafızlık o zaman okuduk. Arapçayı Mehmet Şahin hocamız, halamın oğlu, rahmetli oldu. Allah kanı rahmet etsin. Arapçayı ondan okudum. Değişik hocada Metin Efendi diyelim hocamız var idi. Ondan okudum Arapçayı. Tabii muhtelif yerlerde Bayburt'un Abrans köyünde hocamız imamlık yaptı. Oraya gittik, ders okuduk beraber. Ondan sonra Rize'nin Salaha Deresi'nde imam hocamız oraya imamlık gitti. Onun peşine gittik, orada Arapçayı tahsile devam ettik. Velhasıl kelam hafızlık icazet şeyimi, diplomamı Ankara'da Diyanet'ten aldım. 100 puanla beraber hafızlık imtihanımı ben 100 puanı aldım.
100 puanı aldınız hocam, öyle mi?
Ben görevimde biliyorum en iyisini yaptım. Hem müftülük yaptık, hem af buyurun, yani vaizlik yaptık, çöpçülük yaptık, temizlik yaptık, imamlık yaptık. Her sene burada mukabele okurduk.
Peki
Gayet güzel. Hocam buyurun.
şunu da, evet kıymetli kardeşlerim, Dursun KAMA hocamızın vaktiyle Diyanet İşleri Başkanlığımızdan almış olduğu takdirnamesi burada bizlere takdim ettiler onu.
Evet.
Tabii bu belgeler gerçekten çok önemli, çok değerli belgeler. Biz tabii hocamıza bundan sonraki hayatında da sağlık, afiyet diliyoruz.
Teşekkürler.
Bunlar bizim için de bir örnek teşkil ediyor. İnşallah bizler de bunlara layık oluruz. Evet, şöyle hocam bunu buraya koymuş olalım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Değerli hocam, genç hocalarımıza neler tavsiye etmek istersiniz?
Hocam şimdi hocalar, bazı hocalar köyde görev yapıyor. Köyde emekli imamlar vardır, hocalar vardır. Kendilerini yetiştirmek için onlara müracaat etsinler, onlardan okusunlar, kendilerini değerlendirsinler, yetiştirsinler. Genç ne olursa olsun yani teallemtül ilme meseleten bade mesele.
Değil mi hocam? Bir meseleyi bildikten sonra bilmediğin meseleyi öğreneceksin. Şimdi kendini yetiştireceksin. Kendini yetiştireceksin. Madem ki bu görevi yapacaksın, en iyisini yapacaksın. En iyisini. Her sanatkar mesleğinin iyisini yapacak. Hoca ise hocalığını yapacaksın, iyisini yapacaksın. Yani ben şimdi, benim sesim de güzel hamdolsun. İstanbul'a gittiğim zaman Eminönü Camisi'nde Kur'an okudular bana. Hem Arapça şive okudurum, hem şey okudum, ya okurdum. Ama ben şimdi benden iyi olanı görsem okumam orada. Kendimi dinlerim. Buna göre kendimi yetiştiririm. Kendimi yetiştiririm. Eksikliğimi tamamlarım. Şimdi genç imamlara bunu tavsiye ediyorum.
İnşallah bu nasihatler genç hocaların kulağına küpe olur.
İnşallah. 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 Allah razı olsun.